Dostum zamanda donduk. O sayfayı fazla hızlı çevirmiş olmalısın.
Evet. Üzgünüm efendim.
Ne?
Ne?
Dedi ki eğer bir daha gecikirseniz sizi okuldan atmaktan başka çarem kalmayacak.
Okuldan atmak mı? Üzgünüm efendim. Bu oldukça tuhaf.
Ne yapıyorsun?
Parkur. Üzgünüm efendim. Aa, alarm çaldığında kalkarım.
Ah, gecikeceksiniz.
Daha fazla böyle koşamam. Saat...
Şimdi saati sıfırlayacağız ve her şey yoluna girecek. Çevir hadi. Aa, alarm çaldığında kalkarım. <laughs> Zaman, için endişelenmemize gerek kalmadı.
Gerek kalmadı. Gerek kalmadı. Dostum zamanda donduk.
Bunun nasıl olduğuna inanamıyorum.
Burada ders...
Ne, evet, ne kadar vaktimiz var? O saati çalıştırmamız gerek.
Bekle, okula dönmek için sadece yedi saniyemiz var.
Bunu söyleyeceğimi düşünmezdim ama okula dönmek zorundayız. Sana yan yan bakan biri olursa vur onlara. İşte böyle. Ne?
Ne?
Nedir bu? Ne derken ne var demek istedim.
Ne?
Ne derken ne? Ne?
Ne?
Kötülemek çünkü harikadır.
Neden burada kötü bir şey olacağını hissediyorum? Şüpheli derecede normal görünüyor. Bununla yaşayabilirim.
Her şeyin sonu kötü bitmek zorunda değil, öyle değil mi?
Tamam, şimdi itebilirsin.
Memnuniyetle.
Evet. Üzgünüm efendim. Dostum, sanırım fazla hızlı çevirdim.
Ha, belki de onu bu şekilde bırakıp...
Üzgünüm efendim. Şimdi saati sıfırlayacağız ve her şey yoluna girecek. Üzgünüm efendim. Üzgünüm efendim. Bunun derdi ne? Burada ne yapıyorsunuz?
Ödevlerini yaptın mı?
Hayır, ağzımla yapmak zor oluyor da.
Maymun. Üzgünüm efendim.
Ha, belki de onu bu şekilde bırakıp...